Buraya niye geldik?
Bugün bilgi kaynağımı sormuştun ya. Seni o yüzden buraya getirdim.
Ertuğrul amca?
Demek öyle. Dünya gerçekten de küçükmüş.
Gerçekten de öyleymiş.
Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Bugün şirkette halılar, motifler, renkleri konuşurken bana bilgi kaynağımı sordu.
Sordum, o da illa söylemem dedi.
Söylemektense yanına getirip tanıştırmak istedim. Ama sahi siz zaten tanışıyordunuz.
Ne iyi ettiniz? Ben de çay demleyecektim. Siz geldiniz. Çayla muhabbete ortak oldunuz.
Hadi sor. Bilginin menbaındasın.
Estağfurullah.
Ertuğrul amca, şimdi geçmiş hikayelerde eminim çok güzel şeyler yaşanmıştır. Yani gerçekten buna şüphem bile yok. Ama şimdi emeğin, motiflerin, renklerin manası değişmedi mi? Yani şimdi baktığında hemen hemen herkes şehirde. Bir dönem biri için kırmızı kederken diğeri için huzurmuş mesela. Yani o dönem öyle ama şimdi şartlar değişti, imkanlar değişti.
Zor yerden sordum be kızım. Allah her şeyi en iyi bilendir tabii. Ama ufak da olsa bir fikrim var sanırım. Zaman geçer, devir değişir, hikayeler bile farklılaşır. Zor zamanda ortaya çıkan ürün daha kıymetlidir. Refah zamanında bir kolaylık vardır ama zarafet daha göz alıcı olur. Bunlar pekala tabii şeyler. Ama hepsinin yanında değişmeyen bir şey vardır. O da mana. Huzur dedin ya kızım. Huzur insanı bazen kedere götürür. Keder dedin, insanı bazen huzura götüren binek oluverir. Renge, motife yüklenen manalar hep iç içedir.
Buradaki fark gören gözdedir. Sende ne varsa onu görürsün karşında.
Hoş geldiniz Cihan Bey.
Hoş bulduk. Ne yaptın? Evin kilidini değiştirdin mi?
Değiştirdim Cihan Bey. Bunlar da yeni anahtarlar.
Sadece iki tane yaptın değil mi?
Evet, iki tane yaptırdım.
Denedin değil mi? Açıyor.
Denedim, açıp kapadım hemen.
Tamam, sağ ol. Bu da senin.
Hanımım, hanımım Cihan Beyler geldiler.
O kız peki? O da yanında mı?
O da yanında hanımım. Eski eve doğru gidiyorlardı.
İyi, ne duruyorsun öyle? Hadi çık, işini yap sen. Çok büyük konuştun, çok. Ama oğlunu kaybetmek istemiyorsan tükürdüğünü yalayacaksın artık.
Buradaki fark gören gözdedir. Sende ne varsa onu görürsün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.